Evet, selamlar efendim. Bugün sizlerle birlikte Valorant Mobile hakkında konuşacağız. Oyuna Reddit tarafından yine Valorant Mobile hakkında birkaç bilgi sızdırılmış. Reddit'in kaynağını buradan şöyle göstereyim size hemen hemen. Gördüğünüz gibi. İçindeki tekstürleri gösterelim. Şimdi şöyle bir ekranımız var Valorant Mobile hakkında. Burada gördüğünüz gibi Phoenix'in şeyleri gözüküyor. Phoenix bıçağı, silah falan filan. Phoenix'in ultisi, E'si, Q'su ve C'si var. Burada reload'u var. Koşmak var. Eğilmek var. Yok, bu shift sanırım, aynen. Shift bu. Koşmak. Ne Allah aşkına. Shift'i var. CTRL'si var. Ondan sonra bu kadarlık. Şöyle diğer tekstürlerini de göstereyim size. Valorant'taki mobile hakkındaki çıkan tekstürler bunlardan. Görüyor musunuz? Bak. Buradan ne var? Icon Bow Bones. Şey sektirme. Yay sektirmesi şeyin. Sova'nın. Sova'nın drone'u. Drone cancel atması falan filan var orada. Drop weapon var. Icon store var. Spirit toggle. Bir sürü şey olayı falan var. Joystick butonları. Şunlar yani. Şu. Neyse. Bugün Valorant Mobile'ı inceledik. Yani incelemedik de sızdırılan bilgileri inceledik. Sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlara bekliyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenirsiniz diyeyim. Hoşça kalın diyorum efendim. Sağlıcakla kalın.